Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Gökyüzü gündemi çok yoğun, Nisan ayı çok yoğun, bir olay bitiyor, diğeri başlıyor. Yakalayamıyoruz ve daha Nisan'ın ortası oldu. Daha Nisan ortasındayız düşünün <laughs> ve 2024'ün en önemli olaylarından birinin etkisi altına çoktan girdik. Yani hafta başı itibariyle girdik. Aslında böyle büyük olayların bence etkisi daha da uzun süre önceden başlıyor. Pazar günü kesinleşecek aslında bu kavuşum, Jüpiter-Uranüs kavuşumu ve bunun kökeni aslında 2018'e dayanıyor ve son bir senedir de aslında bu konularla ilgili bazı gelişmeler oluyor ya da bazen hani o konuda gelişmek istiyoruz ama bazen durduran şeyler de oluyor bize. Bu her burcu tabii ki ayrı ayrı etkiliyor. Tabii bir de 8 Nisan'da güneş tutulması oldu Koç'ta. Bu çok önemli. Tam bir güneş tutulmasıydı. Bunun etkilerini Mayıs ortası daha da fazla görebiliriz, göreceğiz. Bir harekete geçme, kendini bulma, kendini keşfetme, herkese rağmen var olma enerjisi çok yoğun. Bu Jüpiter-Uranüs kavuşumu da aslında çok büyük bir özgürlük, bir değişim getirecek. Hepimizin hayatına farklı farklı alanlarda getiriyor olacak. Ben aslında seçim sonuçlarını vesaire de biraz buna bağladım. Çünkü ülkemizin 11. evinde gerçekleşti. Çok fazla kadının seçildiği, daha böyle özgürlük adına umut verici bir seçim sonucu oldu aslında. Şimdi bu kavuşumların, yani bütün bu olayların tek tek burçlara olan etkisine gelirsek eğer. Şimdi Koç burcuyla başlıyorum tabii ki. Koç burcu, sizin burcunuzda bir tutulma gerçekleşti. Aslında 8 Nisan itibariyle zaten geçtiğimiz Mart'tan beri tutulmalar sizin burcunuzu çok yakından etkiliyor. Aslında kendinizi bulma, kendinizi keşfetme sürecindesiniz sevgili koçlar. Ve bu cumartesi olan olay da aslında sizin 2018'den beri belki de zaman zaman parasal konularla ilgili bazı krizler yaşıyor olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Bir işiniz varken o işle alakalı bir kayıp, yani para kaybı ya da ani bir şekilde bir yere paranın gitmesi gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Son bir senedir de nasıl daha çok para kazanırım, nasıl kaynaklarımı daha geliştiririm diye düşünüp duruyorsunuz aslında. Yani ben nasıl var olan elimdeki kaynağı, bu koç diyor bunu, nasıl bunu daha fazla paraya çevirebilirim, nasıl daha fazla hayattan keyif alabilirim, nasıl bu değerleri daha da çok değere dönüştürebilirim diyorsunuz. Şimdi bu günler itibariyle aslında çok fazla kendinize döndüğünüz bir süreçtesiniz. Yani burada hem kendinizi keşfediyorsunuz, hem yeni başladığınız durumlar var. Hayatınızla ilgili yeni heyecanlar var. Belki bir yere taşınıyorsunuz. Hayatınızı baştan yeniden yönlendiriyorsunuz. Böyle durumlar söz konusu ve Mayıs ortası itibariyle bunu daha net göreceksiniz aslında. Bir yandan da maddi konularla ilgili evet sürpriz Kazançlar olabilir ya da artık böyle bir adım atma olabilir. Ya yeter ben artık bunu yapacağım deyip beklediğiniz bir yerden para alabilir ya da oraya bir para yatırabilirsiniz. Bunlarla ilgili bazı gelişmeler olacak hayatınızda. Buna maddi fırsatlar diyebilirim. Alım satım işleri hayatınızda hızlanabilir belki de. Elinize bir para geçebilir. Yani bir toprak alımı vesaire olabilir. Umarım böyle olur. Dikkat edin, birazcık kilo alabilirsiniz sevgili koçlar ama olsun, hayatın keyfini çıkaracaksınız. Yani böyle yurt dışı bağlantılı işlerden, daha sosyal medya gibi işlerden para kazanma ihtimaliniz olacak sevgili koçlar. Bakalım inşallah güzel güzel paranın çok daha fazla artarak size geldiği bir süreç olur bu. Bahsettiğim gibi bu tutulmalar sizin için çok önemli hayatınızda. Hem yani güneş ve yükselen burçlar için bu geçerli. İlişkilerinizi değiştiriyor olabilirsiniz. Bazı kendinizle ilgili farkındalıklar yaşıyor olabilirsiniz. Bunların hepsi sizin için çok önemli olacak sevgili koçlar. Peki ya boğalara gelirsek? Tabii bu kavuşum, Jüpiter-Uranüs kavuşum dediğimiz, sizin bilmiyorum ne kadar çok anlıyorsunuz. Belki de anlıyorsunuz. Aslında şey derler ya, her şey hepimiz biliyoruz yani aslında. Sadece hatırlamaya geldik bu dünyayı diye. O yüzden belki inananlar, o yüzden astrolojiye inananların böyle bir sezgisel boyutu daha fazladır. Yani sezgisel inancı daha fazladır diyelim. Lafı uzatmayayım. Boğa burçları. Sizin için 2018'den beri her zaman söylüyorum, çok büyük değişim rüzgarları esiyor hayatınızda. Yani ben artık eski ben değilim diyorsunuz. Böyle insanlara meydan okuyorsunuz. Hayatınızdan çıkardığınız insanlar oluyor. Yeni insanlar alıyorsunuz hayatınıza. Daha özgürlükçü bakıyorsunuz. Daha iyimser bakıyorsunuz bu hayata. Şu an daha sıra dışı tepkiler veriyorsunuz insanlara karşı. Çok beklenmedik durumlar hayatınızda olabilir bu dönem. Tabii şu an tutulma sizin 12. evinizde gerçekleşti. O yüzden Nisan'a çok da iyi başlamış olabilirsiniz. Bazı kayıplar, bazı kaoslar, kendinizi böyle birazcık yalnız hissetme, depresif hissetme gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Bunlar bu cumartesi itibariyle azalıyor. Merak etmeyin çünkü burcunuza geçiyor güneş. O yüzden de sizin parıl parıl parıldadığınız bir süreç başlıyor sevgili boğalar sizin için. Hakikaten de çok büyük bir özgürlük süreci olacak. Kendinizi birçok yeni konuda geliştiriyor olacaksınız sevgili boğalar. Çok fazla seyahat edebilirsiniz. Yurt dışına gidebilirsiniz. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. İmajınızda bir değişim yapabilirsiniz. Yani böyle saçı boyatma, böyle insanları şaşırtan imaj değişimleri yapabilirsiniz sevgili boğalar. Ama göreceksiniz ki artık hiçbir şey sizin için eskisi gibi olmayacak. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Hayatı şu ana kadar nasıl yaşadıysanız onun tam tersi bir şekilde yaşıyor olacaksınız bana kalırsa. Çok büyük bir cesaret geliyor size. Çok büyük bir hız geliyor hayatınıza. Hızlı hızlı bir sürü gelişmeler olacak gibi geliyor bana sevgili boğalar. Bakalım bu heyecanı bence içinizde tutun. Böyle artık Twitter'dan da yazdım sizin için. İster sallan gez, ister çalış, ister yarış gibi bir şarkı size armağan ediyorum sevgili boğalar. İkizlere gelirsek şimdi İkizler Burcu için bu Bu durumlar nasıl gerçekleşiyor? Şimdi onlar da aslında belki 2018'den beri bir içsel farkındalıklar yaşıyorlar ama özellikle son bir senedir 2018'den beri bazı kayıplar, belki ölümle yüzleşme, belki zorlanmalar, böyle hayatın çok kaotik bir duruma gelmesi ve elinizde olmayan bir sürü durumlar oluyor İkizler Burçları. Son bir senedir de aslında belki bunların bir böyle şey, hani bunları bir sindirme sürecindesiniz ve bunu yaparken de biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Yani son belki 5-6 aydır nasıl anlatsam çok içiyorsanız ya da duygusal, fiziksel sağlık sorunları yaşıyorsanız bunları çok iyi sindiremediğinizi düşünebiliriz. Bunu varsayabiliriz. O yüzden sizin bu dönem aslında maneviyatınıza daha fazla, maneviyatınızı arttırmaya, sezgilerinizi dinlemeye, böyle birazcık kendi içinize çekilmeye ihtiyacınız olacak. Çok fazla bunu yaparsanız eğer ruhsal olarak iyileşme söz konusu olabilir ve bu size çok iyi gelecek tabii ki de. Birilerine yardım etmek, meditasyon yapmak, işte maneviyatınızı arttırmak size çok iyi gelecek. Bu sizin zenginliğinizi de arttıracaktır bana kalırsa. Tabii bir yandan Satürn sizin uzun zamandır 10. evinizde, yani kariyer konusunda böyle çabalıyorsunuz, elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz, biraz sıkışmış da hissediyorsunuz belki kendinizi. Tutulma aslında sizin için böyle arkadaşlıklar konusunda size yeni umutlar verecek, daha fazla arkadaşlığınıza sarılacaksınız vesaire vesaire. O yüzden de bu durumlar aslında sizi sosyal açıdan biraz etkiliyor diyebilirim. İnsanlara ne veriyorsunuz? Sosyal olarak sizin amacınız ne? Biraz bunları düşünmek size bu dönem iyi gelecektir diyebilirim sevgili İkizler Burçları. Yengeçlere gelirsek, şimdi yengeçleri tabii bu tutulma çok yakından etkiledi. Bir senedir aslında bu etki var. Bu yengeçlerin hayatında özellikle gelecek konuları, kariyer konularında çok büyük başlangıçlar, belki bir devrin kapanışı, yeni bir şeyin başlangıcı. Burada sizin kendi inisiyatifiniz, kendi cesaretiniz, kendi beceriniz ve yapma gücünüz ortaya çıktı sevgili yengeçler. Özellikle gelecek konuları, hedefler ve kariyer konularında. O yüzden de bu 8 Nisan tutulmasıyla beraber sizin hayatınızda, kariyeriniz ve gelecek hedefleriniz konusunda yeni bir döngü başladı diyebilirim. Şu an birazcık durumlar çok böyle karışık olabilir. Mayıs ortası itibariyle çok daha hızlanacak ve daha kendinize güveniyor olacaksınız sevgili yengeçler. Dediğim gibi burada geleceğinizi düşünmek sizin için çok önemli olacak. Bir de tabii ki bu cumartesi günü gerçekleşecek Jüpiter-Uranüs kavuşumu da sizin yine uzun süredir hep söylüyorum böyle arkadaşlardan destek gelebilir, arkadaşlıklarla işler yapılabilir, çok daha fazla ideallerinize yöneliyorsunuz, ideallerinizi takip ediyorsunuz diyorum. Tüm bunlarla ilgili çok büyük gelişmeler ve fırsatlar da yaşayabilirsiniz. Mesela sevgili yengeçler yeni sosyal çevrelere girebilir, kendilerini burada daha rahat ifade edebilir, farklı insanlar, sıra dışı dostluklar kurabilir. Bunlar ona iyi gelecek, onu iyi hissettirecek. Yani böyle özgürlüklerini çok daha fazla hissediyorlar. Birazcık daha böyle aykırı davranabilirler, asi davranabilirler ama olsun. Hayatınızda böyle beklenmedik durumlar olabilir. Bunlar size ama iyi gelecek. Çok şanslı ve şansın bir anda olacağı bir süreç. O yüzden Ani böyle tanıştığınız insanlarla, böyle sosyal çevrelerde gireceğiniz insanların muhabbetleriyle böyle o fırsatları yakalamaya açık olun. Çünkü hakikaten sizin için o ani fırsatların olabileceği bir süreç sevgili yengeç burçları. Aslan burçlarına gelirsek, şimdi aslan burçları için bu cumartesi günü gerçekleşen durum çok önemli. Onlara da hep uzun zamandır söylüyorum. Yani beni takip ediyorsanız düzenli olarak 2018'den beri aslanlar aslında gelecek hedefleri konusunda, kariyerleri konusunda artık böyle kendi işlerini yapmak istediler ve yaptılar da bazıları belki de. Yani kendi geleceklerini hakkında karar verirken, kendi işlerini yaparken böyle daha bireysel olmak istediler diyebilirim, bağımsız olmak istediler diyebilirim ve bunu da gerçekleştirdiler. Yani iş, atıyorum çalışan bir aslansanız kendi işinizi yapmaya başlamışsınızdır, kendi şirketinizi kurmuşsunuzdur ya da birinin yanında çalışıyorsanız belki orada daha çok söz sahibi olmuşsunuzdur ya da siz çalışmayan bir aslansanız siz de belki kendi hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı, seyahatlerinizle alakalı böyle insanları dinlemeyip daha kendi yolunuzu bulduğunuz bir süreç olmuştur. Yani kaderin kontrolü daha sizin elinize geçmiştir diyebilirim aslında. Şimdi bu günler itibariyle neler oluyor? Aslında burada çok artık kariyer konusunda iyice büyük bir yükselme olacak. Hedefleriniz çok daha fazla büyüyecek. Yani daha hırslarınız daha fazla artıyor diyebilirim. Kariyerdeki başarılarınız daha fazla artıyor diyebilirim. Daha fazla tanınacaksınız sevgili aslan burçları %100. O yüzden burada gelecek konusu, gelecek hedefleri konusunda, iş konusunda, işverenlerle ilgili daha büyük adımlar atacağınız, daha sözünüzün dinleneceği bir süreç başlıyor sizin için sevgili aslanlar. Tutulma da 9. evinizde gerçekleşti. Böyle yabancılarla ilişkiler, yurt dışıyla ilişkiler, seyahatler vesaire, bunlarla ilgili yeni başlangıçlar da olacaktır. Sizin için aslan burçları sizi çok alkışlayacağız. Gerçekten de artık böyle size saygı duymayan kalmayacak. Çok büyük saygı elde edeceksiniz sevgili aslan burçları. Bunun tadı, patron olmanın tadını çıkarın sevgili aslanlar. Hayatınızın patronu sizsiniz. <laughs> Bunu sizden daha çok seven bir burç daha vardır. O da işte Oğlak'tır belki, Boğa'dır belki bir ihtimal. Bunları söyleyebiliriz. Bir de Koç'tur. <laughs> Şimdi Başak Burçlarına gelirsek, Başak Burçları için nasıl bir süreç? Başak Burçları bu durumdan çok güzel etkileniyor, çok tatlı etkileniyor. Siz de bir Başak Burcuysanız ve senelerdir, özellikle son bir senedir, örnek veriyorum, siz akademisyensiniz ve de artık yurt dışına çalışmak istiyorsunuz ya da öğrencisiniz ve akademisyen olmak istiyorsunuz ya da böyle yoga yapıyorsunuz, felsefeyle ilgileniyorsunuz, bir şeyler yazıyorsunuz ve bunları yayınlamak istiyorsunuz. Son bir senedir bunlarla yoğun olarak ilgileniyorsunuz sevgili Başaklar. İşte şimdi bunlarla ilgili başvuru yapmanın tam zamanı. Bunlarla ilgili güzel geri dönüşler alacaksınız gibi geliyor bana. İnşallah böyle olur. Burada bir büyüme olacak. Daha fazla gezeceksiniz, daha yeni kültürler tanıyacaksınız. Böyle hayatın anlamını buluyor olacaksınız bana kalırsa. Çok güzel bir iyimserlik duygusu içinizi saracak. Çok daha fazla yeni arkadaşlar edinebilirsiniz bence bu dönemde. Daha fazla okuyacaksınız, bir kitap yayınlayabilirsiniz. Sosyal medyada daha aktif olabilirsiniz. Başak Burçları için çok tatlı, Özgüvenlerinin çok gelişeceği bir süreç onları bekliyor bence. Bir de tabii ki bu tutulma onları nasıl etkiledi? Onları bir senedir bu etki var. Yani bu etki nasıl bir etki? Örneğin bir Başak Burcu'sunuz ve size bir anda böyle bir yerden bir para geldi. Böyle bir ne bileyim teyzenizden, oradan buradan paralar ya da eşten bir para geldi. Eşin annesinden babasından bir para geldi. Şimdi bunları inşallah bunlarla ilgili bazı başlangıçlar olacak hayatınızda sevgili Başak Burçları, güzel bir süreç. Terazilere gelirsek, ben de bir terazi, hep bunu söylerim, ben de bir terazi burcuyum sevgili teraziler. Terazilerin nasıl bir süreç bekliyor? Tutulma tabii ki onları çok yakından etkiledi. Bir senedir de bu teraziler neler çekiyor? Güney Ay düğümü terazide biraz çektik açıkçası. İlişkiler çok önemli bir hale geldi. İlişkilerde artık böyle hani bir şeyler artık son noktaya geldi. Ya devam mı ya tamam gibi durumlar oldu. Kendi sesimizi buluyoruz, kendimizi keşfediyoruz. Artık böyle karşımızdakine odaklanmak yerine daha kendimize odaklanıyoruz. Bu bir senedir olan bir etki. Bu tutulmayla beraber de özellikle Mayıs ortasından itibaren ilişkilerle alakalı yeni giriş, yani <laughs> girişim demeyelim bunu ama yeni başlangıçlar olabilir. Yani bir nişan, belki bir aileyle tanışma ya da evliyseniz belki de bir ortaklığa başlayabilirsiniz. Ya da terazisiniz, biriyle ortak olmaya başlayacaksınız. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Bu cumartesi gerçekleşen etkiyle beraber de 2018'den beri sizin hayatınıza böyle bir büyük bir para geliyorsa, bir ev aldıysanız, aileniz size yardımcı olduysa, eşinizden böyle bir para geldiyse, miras geldiyse bunlarla ilgili bazı böyle bir gider de olabilir. Yani mesela vergi vereceksiniz. Elinizden büyük bir para çıkacak. Ya da ikinci bir evinizi alacaksınız bakalım. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Böyle sezgileriniz daha fazla canlanıyor olacak. Altıncı hissinizi daha çok dinliyor olacaksınız. Rüyalarınız bu dönem çok gerçekçi olabilir sevgili teraziler. Yani parasal konularda, finansal konularda bazı değişimler ve zikzaklar var. Ama burada Jüpiter olduğu için bunun inşallah size gelen bol para olduğunu düşünelim. Eğer bir para gidiyorsa da onun gitmesi gerektiğini düşünün. <laughs> Güle güle gitsin deyin ve inşallah yine maddi anlamda güçlü olmaya özen gösterin diyebilirim. Şimdi nerede kaldım? Akreplerde kaldım. Akrepler, bu Jüpiter-Uranüs kavuşumu sizi çok yakından etkiliyor diyebilirim. Neler oluyor, neler olacak? İlişkiler çok vurgulu sizin için bu dönem. Siz de 2018'den beri ilişkilerde böyle bir ani bitişler, böyle artık ilişkilerde iyice asi davranışlar, çok özgür gezmeler ya da belki boşanmalar, böyle biriyle çok hızlı tanışıp hızlı evlenmeler vesaire vesaire yaşıyor olabilirsiniz. Bu günler itibariyle de aslında yine ilişkiler çok sizin ön planınıza çıkıyor olacak. Burada skandal ilişkiler yaşamaya müsait olabilirsiniz ama onun dışında çok yeni insanlar tanıyacaksınız. Çok daha sosyal olmaya başlayacaksınız. Sosyal olmanın size ne kadar iyi geldiğini fark edeceksiniz ve burada hayatınıza biri gelirse bu böyle bir anda girebilir ama kalıcı olmasını istiyorsanız da onun böyle iyi tarafını görmeye özen gösterin. Ya da birazcık daha ilişkilere böyle kalıplardan sıyrılıp daha böyle özgürlükçü bakmaya çalışın diyebilirim. Bu arada bu tutulmalarla birlikte sizin tabii iş hayatınız çok etkilendi. Siz de bir akrep olarak aslında kendi işinizi yapmaya başlamış olabilirsiniz. Burada siz birazcık daha böyle kendi kendinize, yani birazcık böyle çok patron gibi değil de daha çok çalışan bir şekilde buna başladınız. Ama bu bir başlangıç aslında. Yani kendi işinizi kurmuş olabilirsiniz. Ekstra kendi işiniz dışında başka bir işe başlamak için emek sarf ediyor olabilirsiniz. Böyle şahıs şirketi kurmuş olabilirsiniz ya da yaptığınız işte işten ayrılıp işte küçük küçük kendi işlerinizi yapmaya başlamış olabilirsiniz. Burada inşallah yavaş yavaş güçleniyor olacaksınız sevgili akrepler. Dediğim gibi sizin için yine önemli bir süreç. Böyle karşınıza gelen kişiler güzel olabilir, size şans getirebilir ve bol bol sosyalleşebilirsiniz. Peki ya yaylar? Yay burçlarına gelirsek, yay burçları da yine bir süredir, uzun zamandır onları da söylüyorum. Çalışma hayatıyla alakalı burada bir büyüme var. Yani artık iyice emek veriyorsunuz, oradan kazanç sağlamaya başladınız, artık kazançlarınıza güveniyorsunuz. Şimdi bu dönem iş hayatıyla alakalı, çalışma alanınızla alakalı bazı sürprizler ve bazı gelişmeler olabilir gibi geliyor bana. Örneğin siz bir yay burcusunuz, tabii ki yurt dışı her zaman hayatınızda var olacaktır. O yüzden yaptığınız işi başka bir ülkeye taşıyabilirsiniz, dış ticaret yapabilirsiniz belki de, ya da yanınıza daha fazla insan alabilirsiniz. Yaptığınız işi daha fazla büyütebilirsiniz. Yani bu hem böyle başka bir ülke anlamında hem de örnek veriyorum küçük bir dükkanınız varsa daha büyük bir dükkana açılabilirsiniz. Daha fazla böyle işinize küçük küçük şeyler katabilirsiniz. Böyle durumlar söz konusu olacak sizin için sevgili yaylar ve inşallah bunlarla ilgili de çok güzel başarılar bence bekliyor sizi gibi görüyorum ve anlıyorum ve sağlık konusunda da kendinize daha fazla dikkat edeceksiniz ve kendinizi inşallah iyileştireceksiniz diyelim. Oğlaklara gelirsek, ay oğlaklar için böyle aşk, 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 aşk kokan, böyle oğlak babasıysanız, annesiyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz, bir çocuk haberi alabilirsiniz. Bir sanatla uğraşıyorsanız çok yaratıcı olacaksınız. Böyle hayatı sonuna kadar çok sevgiyle ve neşeyle yaşayacağınız bir dönemdesiniz sevgili oğlak burçları. Bunun tadını çıkaracaksınız. Çıkarın demiyorum çünkü çıkaracaksınız. Bu dönem sizden daha iyisi yok. 8 Nisan tutulması sizi çok yakından etkiledi aslında. Burada aileyle alakalı, evle alakalı yeni başlangıçlar ve yeni durumlar söz konusu. Belki yeni bir eve taşındınız ya da böyle bir aile kurmak istiyorsunuz. Belki ailedeki konularla ilgili inisiyatif aldığınız durumlar olmuş olabilir. Bunlarla ilgili gelişmeler de Mayıs ortası itibariyle hızlanacaktır. Sevgili Oğlak Burcu, dediğim gibi çok yaratıcı bir süreç, çok neşe dolu bir süreç ve aşık olabilirsiniz her an birine, benden söylemesi. <laughs> Kova burçlarına gelirsek. Kova burçları için de bu Jüpiter-Uranüs kavuşumu çok önemli olacak sevgili kovalar için. Şimdi onların aslında onları da çok uzun <laughs> zamandır söylüyorum. Aileleriyle alakalı bazı yüzleşmeler, farkındalıklar, böyle bir isyankar tavırlar, belki aileye bazen mesafe koyma, belki nerede yaşayacağını çok da bilememe, bir ev olsa bile böyle yerinde duramama gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir sevgili kovalar için. Şimdi burada yine aileden gelen Bir ev, daha büyük bir eve taşınma olabilir. Yine bir yurt dışına taşınma olabilir sevgili kovalar için. Aileye karşı böyle daha hassasiyet olabilir ama bununla beraber yine ailedeki anlaşmazlıklar daha fazla gün yüzüne çıkabilir belki de. Böyle söyleyebilirim sevgili kovalar için. O yüzden bu dönem kovalar aslında geçmişten, ailedeki sorunlardan özgürleşmeye ihtiyaçları olacak. Buradaki sorunları çözmeye ihtiyaçları olacak. Bazı böyle aileyle alakalı böyle beklenmedik durumlar olabilir, sarsıcı durumlar olabilir. Ya da bunları yaşadıysanız, ki eminim yaşamışsınızdır kovalar ve yükselen kovalar. Bunlarla ilgili artık iyileştirmek için, bunları iyileştirmek için böyle daha değişik yöntemler deneyebilirsiniz inşallah ve bunların da karşılığını alacaksınız diyebilirim. O yüzden kovalar için de önemli bir süreç. Ayrıca tutulmayla beraber de yeni eğitimler, yeni yolculuklar vesaire vesaire de sizin için geçerli olacak. Peki ya balık burçlarına gelirsek? Sevgili balıklar, siz de bu dönemki olaylardan aslında böyle biraz yandan yandan etkileniyorsunuz. Tabii ama bir yandan Satürn burcunuzda 1,5 senedir <laughs> onu, yani bunlardan yandan yana etkilenin çünkü Satürn sizin zaten içinizden geçti. Hayatınızı gerçekten değiştirdi. Yani nerede bir seneki önceki balıkla şimdiki balık nerede? Gerçekten de hayatınızda, ilişkilerinizle alakalı, kendinizle ilgili çok ciddi kararlar verdiniz. Bunları belki de zaman zaman hayata geçirmekte zorlandınız ama sorumluluk aldınız. Kendi isteklerinizin sorumluluğunu aldınız. Yani en önemlisi kendi hayatınızın sorumluluğunuzu aldınız. Bu da tabii ki bazı şeylerden vazgeçmeyi gerektirdi belki de. Ama bu duruma alışıyorsunuz bence. Bu tabii ki hemen bitmiyor. Tabii ki ne zaman doğduğunuza bağlı ama bu sizi çok fazla olgunlaştırdı diyebilirim ve artık daha ne istediğinizi bilen bir tavırla, daha böyle kendinizden emin bir tavırla hayata bakıyorsunuz bence. Şimdi bu cumartesi günü gerçekleşecek olayla beraber inşallah siz sevgili balıklar böyle çok güzel yolculuklar yapabilirsiniz. Böyle bir anda arkadaşlarınız hadi şuraya gidiyorum deyip bavulunuzu hızlıca hazırlayıp bir yere gidebilirsiniz. Böyle İstanbul'da içi gezebilirsiniz ya da nerede yaşıyorsanız orada böyle küçük turlar yapabilirsiniz. Bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu eğitim sizi çok heyecanlandırabilir belki de. Kardeşlerinizden, yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan, kuzenlerinizden yardım ve destek göreceksiniz bence. Böyle söyleyemediğiniz, içinize attığınız şeyler varsa bunları daha çok söyleyeceksiniz bana kalırsa. Bu tutulmalar tabii sizin 12. evinizde gerçekleşir, yani en sonki tutulma. Burada böyle bazı şeyler böyle yavaş yavaş şu an gizli olabilir ama bunlar yavaş yavaş ortaya çıkacaktır gibi geliyor bana. Yani siz bu etkiden gayet tatlı etkileniyorsunuz bence. Bakalım nasıl olacak? Yani sevgili tüm burçlar, dediğim gibi olaylar çok yoğun, gökyüzü çok yoğun. 2024'ün bana göre en dikkat çeken aylarından biri Nisan'dı. O içindeyiz. Bir de Ağustos da biraz dikkat çekiyor bence. Mayıs, Haziran falan aşkla ilgili çok güzel. Temmuz da öyle aslında.
Aşk olsun bizim olsun <laughs> diye bitirirmişim. Böyle yani. Umarım yine karşılaşırız, görüşürüz ve ben size böyle anlatırım ne oluyor, ne bitiyor. Umarım iyisinizdir. Kendinize iyi bakın.